<laughs> Backrooms hiç kimse yok ya. Çok sıkkın burası. Ne yapsam acaba? Neyse biraz burada kendimle dalga geçişeyim. Ne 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 ne. Neyse ben ne yapıyorum? Hı? <laughs> Ben ne yapıyorum? Burası zaten benim backrooms'um. Bunlar benim yazdığım. Neyse. Aha, ben şunu hiç sevmiyorum. Nasıl? Neyse kendi yerimde olayım. Ha, o ses neydi? Hep kamera mı? Ha, ben ikimiz izliyor burada. Bu Backrooms'u geberteceğim. Bunu sen yaptın mı? Beni bir izlemesi gerek. Onlar aramızda ve sır birbirimizle. He? Yeter. Ha? O neydi? Hmm. Burayı patlatmak istiyor. Biraz büyük. Şimdi bayağı büyüteceğim bunu. Bu Backrooms olacak. Hayır. Ekran sallanıyor. Ne oluyor? Ya. Ekran. Hayır, bayağı sallanıyor. Backrooms bayağı sallanıyor. Hayır. Hayır. Burada başka beni geçirmiş. Yardım edin. Ödüm koptu. Yardım edin. Yardım edin.
Bir daha gördüm. Hayır, ölüyorum. Ben kırmızı başkası hayır kim? Yoksa iki bin yirmi altı mı? Hayır. Burada ben daha gençim. <laughs> Neyse ben ne yapıyorum? Oh be, sonunda çıkışı buldum. Bana hiç kimse fark etmemesi gerek. Hadi kendimi yaratacağım. Yes. Geldim. Merhaba. Küçük ayı. Ben zaten kötü birisin. Sen kötü bir insan. Saklan. Ben kendimi belli etmiyorum. He? Tamam, saklan. Ben şuraya gireceğim. O sonunda kurtuldum be. Neyse. Şurada saklanayım. Yes, saklandım. Beni burada hiç kimse fark edemez. Hadi neyse buradan eve gideyim. Ha, burada çiçek anlamı ne? Yardım edin. Korkudan her şeyin içinden geçtim. Ya ben neyim neyse. O sonra gider. Neyse ben uyuyayım. Hmm. Hmm. Her şeyi bu capitalist evine lanetlendirdi. Yumurtalar. Bu cennetler. Her şey lanetlendi. Ev çıkışı cennete gidiyor. Evlerde kan bile var. Renkli alınca görsün. Her yerde kan var. Hep her şey capital başlattı. Ve her şey korkunçlar.
Ve her ve sonunda bu hal geldi. Hı? Neyse. Biraz ellerimi yazı. Peki. Tamam. Hı? Şey değilmiş. Başka. Huy. Ne yapıyorsun Bob? Bob. Yes. Kralın evine gideyim. Tık tık tık. Gel. Çık. Tamam. Biraz kaplumbağa köyüne gideyim. Oh, dur. Buradayım. O ben neden tekrar geldim? Neyse bilmiyorum. Tamam. Kaplumbağalar çok tatlı. Ne yapıyorsunuz? Siz ne kadar tatlısınız. Ben ne yapıyorum? Hadi şunu açalım. Kaplumbağa sen de tatlısın. Aa, ne yapıyorsun? Aa. Aa. Hadi bir canım var. Ölmek üzereyim. Hayır, buradan kaç. Kaç. Aa, ormana takıldım. Ah, kaçın. Orada bir can var. <laughs> Kaçabileceğini düşünüyor musun? Oraya geliyorum. Hayır, kaç. Ah. Hayır, hayır, hayır. Hem de iki tane. Kurtuldum. Burada, burası da kötü. Ah, kurtuldum.
Ah. Yes. Bu da canır. Burası da nasıl ayağım kaydı. Hayır.
Abi ben onu baştan iyi.
Beni kurtarmalısın. Çok güçlü. Dikkat et, sana geliyor. Mandalina. Aa. Ha, ne? Hoppa. <laughs> Ah. Nasıl? Ne olur? Ah. Hayır. Ah. Of. Hayır, çok sözüme dikkat etmeliydim. Çok korkunç. Burası. Hayır. Hayır. Yendim seni. Tamam, seni kurtaracağım. Evet. Seni kurtaracağım. Yes, sonunda bir ihtiyacına gerek yok. Ay, bayağı yoruldum. Aa, hayır hayır. Dikkat et. Olmayın. Ha. Yes, tamam. Burada. Ah, bacağım. Hmm. Bak. Lan. Hoppa. Kaplumbağası. Çok yumuşak. Evet. Nasıl döneceğimi bilmiyorum. Ben buraya nasıl geldim? Ee, benim burada yatak var mı? Yok. Varmış. Neyse, ben burada uyuyacağım. He? Kaplumbağa mı? Hayır.
Hayır, kaplumbağa görmüyormuş, bir uyanmış, neyse. Hoppa. Aa, çıkış burasıymış. Evet. Öf. Uzaya uçtum. elli sekiz param olmuş. Recep Tayyip amcadan kurtarayım. O birini çok, çok iyi. Recep Tayyip amca. Bu var. İlla, illa timsah verecek misin? Ben timsah varım. İlla ben böyle. <laughs> Gel buraya. Niye vuramıyorum? Buraya gel. Ah, ben neredeyim? Buradayım ama buradayım. Birisi yardım etsin. Ah. Oraya kadar gezebilir miyim? Evet. Ördeklerin bir yuvamış. Oo, uçuyor. Aa! Tamam, hop hip hop hip bup bip.
Hop bip hop bip mi?
Hop. Hayır. Evet. Hop. Ben galiba burayı geçemeyeceğim. Hayır. Ah. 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 Hı? Ördeklerim uyanmış. Hı? Uyadan uya, uyadan uya. Şimdi uyudum, uyadı, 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 uyandım. Bu uyu olmasın lütfen. Neyse. Hı? Aşırı bu kapitalist başlatmıştı. Evet küçük ayı, her şeyi ben başlatmıştım. Ne? Hayır, yardım edin. Neyse, bu gerçek hayat olamaz. Bu canlandıramaz. Neyse, dışarı çıkayım. Oh be, ne yapıyorsun Bob? Senin ben o tatlış yüzünü yiyeyim. Yes. Evet.
Hayır, sen başlattın. Hayır. Neyse sana gözlük bir oynayayım ya. Hadi. E. Evet geldim. Ah. Ben neden çarpıyorum kafamı? Hiç. Hop. Ben yiyemiyorum. Hop. Aa. Hop. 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 Evet, ben bu bir kere buradaymıştım. Şuraya bir çıkabilsem. Şuraya böyle böyle. Hayır. Şunu. Ne misin? Aa, hayır düşürdüm. Hayır. Aç. Düşersem kemiğim kırılır. Oo. Aynı yer mi? Hayır. Hayır, burada ben, ben burada kaldım. Yardım edin. Buradaki niye yok? Ve burada gölgesi kalmış. Yardım edin. Hop hop. Oh. Evet. Yes.
Çıkıtı.
Hmm. Yes yaptım, bir kere de uçayım bir ya. Hop. Düz. Düz. Hayır ya. Hayır ya. Bugün prof, prop evinde dört kişilik oynarız. Prop evinde modman olunca uçabiliyor muyuz? Düşüneyim. Bir. Hadi en üste çıkacağım ben. Arkadaşlar nereye geldiğime bakın.
Hayır, hayır, hayır ya. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben yanlış yaptım. Bay bay.